De.
Merhaba.
Sen neredesin şu anda, bana söyle hemen.
Ben neredeyim? Bir dakika, şu anda tutorial oynuyorum. Bitsin.
Arkadaşlar ben oyunda bayağı geliştim. Mesela diğer binalara bakın. Çok küçük küçük böyle yapım aşamasında falan, benimki koca kale gibi bir şey yani. Çok büyük bir tane binam var. Bu oyunda bayağı geliştim. En sevdiğim oyun Roblox'taki.
Gerçekten mi?
Evet. Şöyle bir tane Bulbrogan diye biri var oyunda. Şimdi şu şekilde onun bir spor salonu var. Gym Tycoon adı. Gym bilmeyenler için spor salonu demek. İngilizce. Benim elimde yangın tüpü kaldı yalnız.
<laughs> Gerçekten mi?
Bazen yangın çıkıyor spor salonunun içinde de. Reset karakter deyince bak geçer o.
Ha, evet, biliyorum.
Şimdi benim üstte bir dakika. Senin üstünde de bar var değil mi? Bar.
Nasıl? Neyse. Çift gelebilir.
Benim üstümde bar var. Bakın görmüş olduğunuz gibi Süper Hulk yazıyor. %45.1 ne anlama geliyor dersiniz. Yani diğer seviyeye ne kadar kaldığını gösteren bir şey bu. Böyle etrafta enerji var şimdi. Bu enerjileri toplayabilirsiniz. Zaten size enerji geliyor aslında ama bir tane spor salonu var. Hemen oraya gösteriyorum ben.
Şey, ben şu anda bayağı hızlı gelişiyorum bu arada.
İlk başta hızlı gelişiliyor ama çok geliştiğin zaman böyle diğer seviyelere atlamak bayağı uzun sürüyor. Onu söyleyeyim.
Ha.
Yalnız benim bilgisayardan sesler çıkmaya başladı. Bir şey oluyor.
Ha. Şeydir muhtemelen.
Şimdi şu şekilde seviyeler var. Mesela siz şuradasınız ya. Bir dakika. Diyor ki burada egzersiz başına 2 diyor. Seviye 2. Mesela siz burada egzersiz yapabilirsiniz bu şekilde. Çalışıyorsunuz. Biraz daha geçtiğinizde buraya. Normalde burada bir koruma gibi bir şey çıkıyor. Oyuna girince fark edersiniz çünkü seviyeniz gelişmediği için korumadan geçemiyorsunuz. Yani oyun hatası yok diye biliyorum. Bayağı iyi korunuyor oralar ama ben geçebiliyorum, benim iznim var. En yüksek seviye bu şekilde. Size burada her çalıştığınızda mücevher veriyor. Şu şekilde enerjiniz azalıyor fark ettiğiniz gibi. Benim çok azalmıyor ama sizin bayağı azalabilir. Bunlarla gelişiyorsunuz. Şu üstteki bar yükseliyor. Mesela 45 %45.1 yazıyordu. Benim %45.3 oldu şu anda. Ve bu şekilde şu kaslı şeyleri yapabiliyorsunuz. İlk başta bebek gibi bir şeye başlıyorsunuz. Ondan sonra kaslı oluyorsunuz.
Sen hangi durumdasın peki?
Ben şu anda bayağı birazcık kötü başladım.
Zaten kötü başlanıyor.
Çünkü Hı.
Oyunu. Ben bayağı geliştim. Arkadaşlar oyunda bu arada bir tane easter egg var. Söyleyeyim.
Nasıl bir şey ben bilmiyorum.
Bak bir gelsene şeye.
Neredesin?
Ben göstereyim bu arada. Şimdi arkadaşlar şöyle mavi bir tane kutu var. Ben kutu nerede göstereyim. Bu kokuda ne yazıyor? Tuvalet var burada bir tane. E tuşuna basınca bir dakika.
Nerede?
Alttan yeşil bir şeyler çıkıyor. Ben o başarımı aldım ama burada normalde size bir tane rozet çıkıyor. Ve o rozet nadir bir rozet. Bu şekilde alabilirsiniz rozet. Sadece o tuvalete girip E tuşuna basmanız yeterli. O yeşil gazdan çıkması gerekiyor.
Neredesin?
Ben mi?
Hı hı. Ha şu şey kale gibi olan mı?
Aynen o benim. Şurayı da anlatayım bir hemen.
Geliyorum.
Mesela Killer 3000 mi? Öyle bir şey. Mesela en iyi şeye sahipmiş bu adam. Onun için bunun Roblox avatarı var bu dev yapıda. Bu Brogan diye önemli biri var. Onun da heykellerini yapmışlar buraya. Ben şimdi senin yanına geliyorum hemen. Altta da Segway var.
Neredesin?
Bununla hızlıca gidebiliriz. Karakter küçülüyor ama. Neyse. Şimdi geldik. Kapının önüne gelsene sen bir.
Hangi kapı?
Spor salonunun önüne.
Tamam geliyorum bir dakika.
Sen daha bu musun? Ha yok değilmiş.
Evet.
Bunlar müşteriler bu arada, ne oldu sorarsanız gerçek oyuncu değil bunlar. Normalde siz buradan biletle E'ye basıyorsunuz, bilet veriyorsunuz, buraya giriyorlar ama ben burada birilerini çalıştırdığım için bunlar yapıyor. Hemen onu da anlatayım. Temizlikçi işi alabiliyorsunuz mesela. Normalde temizlemeniz gereken bir sürü alan var ama temizlikçi işi alabiliyorsunuz siz. Bunları da işe alabiliyorsunuz. Onları araştırınca fark eder.
Neredesin?
Kapının önündeyim şu anda.
Hangi kapı?
Hani kapı var ya benim spor salonu.
Ya sen benimkine gel. Ben o kadar yürüyemiyorum.
Seninki nerede?
Burada değil misin? Buradasın.
Ha tamam buldum tamam. Şimdi ben ne kadar büyüğüm arkadaşımla karşılaştırarak göstereyim hemen. Bir baksana bana.
Hı hı. Bir şey diyeceğim. Bir daha anlatsana. Nerede o? Nerede o easter egg?
Easter egg mi? Beni takip et.
Tamam.
Takipçileri de göstereyim. Şimdi şu şekilde.
Haritada şu kısımlarda, yani merkez kısımlarda. Bu arada bir tane daha easter egg var. Sonra onu da gösteririm.
Hı hı.
Heh, şu şekilde mavi bir tane yer var. Mavi bir tane teneke gibi bir yer var. İşte ne desem. Konteyner. Heh, konteyner var. Bak üzerine gel. E tuşuna basılı tut.
Hı hı.
Altta bir tane rozet geldi mi sana?
Hayır, gelmedi.
Biraz bekle. Yeşil bir tane duman çıkması gerekiyor.
Ha, geldi. Bu koku da ne?
Aynen. Sana öyle bir rozet veriyor. Bir tane daha var. Onu da göstereyim hemen. Ama şey, kendime bir dakika.
Göster.
Bunlar bu arada bedava değil. Ben aldım kendim. Kendime bir tane, bir dakika, bu Robux'lu olan. Kendime bir tane helikopter alayım, helikopterim.
Ya neredesin?
Işınlandım şimdi. Bak ben sana gösteririm de bir dakika. Gitti ya helikopter. Heh. E ile uçuyoruz. Bu arada bunu bilmeyenler için Q'ya basıp biraz yükselebiliriz. Ya pardon, E'ye basıp Q'ya basınca alçalıyoruz. Tam tersini söyledim yanlışlıkla. Şimdi şu şekilde. Şurada bir tane volkan gibi bir şey var yani. Dağ var.
Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al. Beni al, buradayım, beni al. Ya beni de al.
Nerede?
Dön dön. Buradayım.
Seni alamıyorum ki, bak şurada volkan gibi bir şey var.
Zıplıyorum.
Oraya doğru gideceksin. Yüzebiliyorsun oradan.
Hayır, yine de bir denesene.
Tamam geliyorum, bir dakika.
İn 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 in. Dost. Ya da direkt ben
Aha döverim ben bu adamı. Aa uçtum, helikopter gitti. Artık gitti neyse. Şey. Sen biraz gelişip gel, tamam mı? Gelişmezsen buraya gelmen çok zor yani, gelişmen gerekiyor önce.
Volkan'a.
Evet, bir dakika, suyun üstten gidebilirsin yani yüzmen bile gerekmiyor. Suyun üstten gidebilirsiniz bu arada, size de söylüyorum.
Tamam.
Şu şekilde volkanın tam üstüne çıkmanız gerekiyor. Orada siyah bir tane duman olduğunu fark edeceksiniz. Bir dakika. Çıkayım oraya hemen. Zıplaya zıplaya. Burada bir tane E tuş var etkileşim diye. Ona basın. Şimdi ben o rozeti aldığım için çıkmadı ama size o burada da rozet veriyor. O diğerinden de nadir bir rozet.
Dur, geliyorum, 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 geliyorum.
Şimdi reset karakter yapayım.
Evet.
Şimdi şu şekilde araba şey, bu mücevherlerle ne yapabiliriz diye sorarsanız bir tane mücevher dükkanı diye bir şey var. Ben bunların hepsini aldım. Bunlar hep değişiyor bu arada. Hep aynı kalmıyor. Mesela balon alabilirsiniz, boombox alabilirsiniz, Segway alabilirsiniz. Bende hepsi var. Bu şekilde mücevherlerinizle bir şeyler alabiliyorsunuz buradan. Arabalar deyince gene parayla, mücevherle falan. Burada bir tane para var. Ben çok zengin duruyorum şu anda. 411 milyon falan milyonerim oyunda. Milyardere çok az kaldı.
O bir şey diyeceğim. Easter egg buldum. Easter egg bulmuştum.
Nerede?
Map'in altında bir yerde şey var. Şey var. Bir tane böyle şey vardı. Adı neydi?
Ha, onu biliyorum, evet.
Su
Onu da gösterebilirim gösterebilirsem de hemen onu da göstereyim. Map'in ya da anlatarak söyleyeyim. Map'ten inince böyle altında balonla giderseniz orada bir tane yapı gibi bir şey var. Aynen. Doğru bu arada. Şey şimdi buradan arabaları Robux'la da alabilirsiniz. İşte mesela palyaço arabası diye bir şey var. Kapalı araba 700 Robux falan, yani 699 Robux. Şimdi şurası neresi diye sorarsanız burada evcil hayvanlar var. Şu şekilde bunları bir tane bir şey karşılığında alabiliyorsunuz. Mesela 1000 mücevher falan. 75 mücevhere alabiliyorsunuz. Şurada hangi şeyler çıkabileceği yazıyor. Mesela ben hemen göstereyim evcil hayvan. Evcil hayvan envanterim şu şekilde. Bir dakika, 3 evcil normalde tek bir tane takabiliyorsunuz ama burada 3 evcil hayvan takmak için Robux gerekiyor. Şimdi şu şekilde evcil hayvan kalacağı bir ev var. Ben en yükseğe koydum. Bunun içinde kalıyorlar şu anda. İşte bu evcil hayvanların kalması için bir yuva gibi düşünün. Ben yuvayı çok geliştirdim. İçeride ne var diye sorarsanız bunu şimdi bir dakika. Bunu şimdi alamazsınız ama yılbaşında böyle bir tane ağaç var. Bundan alabilirsiniz. Ama şimdi değil. Yılbaşında alınabiliyor sadece. O event geçti. Ben o event sırasını almıştım. Box ringi en yüksek şey. Bir de böyle bir şeyleri yükseltebiliyorsunuz işte spor aletlerini falan. Yükseltebiliyorsunuz. Benim şu an o kadar param yok. Bu şekilde. Bir de şöyle bir tane heykel gibi bir şey var. Bu heykel ne derseniz dükkandan bakabilirsiniz ki şu şekilde bir şey var. Toplu Bulk Brogan heykeli var. Bulk Brogan heykelleri var böyle. Mesela bende böyle bir tane heykel var. Etkileşim diyor ya. Her 15 dakikada bir. Mesela bende süre doldu. Her 15 dakikada bir Bulk Brogan çağırabilirsiniz. Mesela çağırınca ne oluyor? Ben spam diyorum. Spamladım mesela Bulk Brogan'ı.
Bulk Brogan gördü. Mesela bu diğer müşteriler gibi değil. Bulk Brogan çok daha bu oyunun kurucusu Bulk Brogan çok daha önemli birisi yani. Normal bir müşteri değil. Heh, şu başında kral tacı olan adam işte. Mesela bıraktığı yerlere para bırakıyor. Buraları bırakınca. Ve şu şekilde bir sürü para toplayabiliyorsunuz. Şu üstteki paranızı geliştirebiliyorsunuz. Ben bayağı geliştirdim. Temizlik görevleri var ama ben yine de söndüreyim şunları. Paralar var. Ben mesela şu dolar işaretten aldım. Bunu nereden alacaksınız onu da hemen göstereyim. Spor salonu yükseltmesi buradan yapılıyor. Mesela bu kale falan bunların yükseltmesi buradan yapılıyor. Ekipmanlar deyince mesela maymun çubukları gibi. Bunlar alabilir. Mesela şey var. Bu şekilde jukebox falan var. Özel müzik çalan. Boombox gibi bir şey. Bunlar hep dekorlar. Dekor. Bunlar işe yaramıyor çok. Ben de mesela çok pahalı şu ejderha şey var, dolar şey var. Böyle bir tane çeşme var. Bunları çok pahalı normalde. Jukebox da mesela pahalı, mücevherle alınıyor. Çok pahalılar. Televizyon şeyleri falan var. Bir sürü kitaplık falan aldım. Kitaplıklar ucuz. Alabilirsiniz siz de. Bu şekilde içeride bunları yapabiliyorsunuz. İçeride gösterecek başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Dükkanda bunları satın alabilirsiniz Robux aracılığıyla. Bu şekilde şeyler var. VIP falan var. VIP'nin özellikleri falan var. Mesela sunucuda herkese bu program verebiliyorlar ve bütün sunucuda oynayanlara global bir şekilde de verebilirsiniz. Tek bir sunucu için yapacaksanız bunu 299 Robux, global bir şekilde yapacaksanız tüm sunucular için, bütün oynayanlar için 699 Robux oluyor. Ve şunlar ne diye sorarsanız mesela iki kat güç var. Aktifleştir dedik ya. Mesela egzersiz alanına gidiyoruz ya. Egzersiz yaptığımız zaman hemen göstereyim. Daha çok şu üstteki barı arttırabiliyorsunuz. Yani bunu arttırma hızı daha da yükselmiş oluyor bu şekilde.
Evet. Mesela şey, böyle bazen de şey oluyor. Böyle tam böyle yapacakken yanlışlıkla elini çekmek zorunda kalıyorsun. Tekrardan yapınca böyle zaman kaybediyorsun. O çok sinir bozucu.
Aynen, aynen. Aktifleştir diye bir şey var. Mesela bu oradaki müşterilere daha da çok para veriyorlar. O şekilde bir şey bu da. Şimdi bunu seviye yükselt diye bir şey var ama öyle hep yükseltmenizi önermem. Ben mesela şu anda seviye yükseltecek durumda değilim. Neden diye sorarsanız hemen göstereyim reset karakter deyip.
Şu şekilde. Bir dakika, yanlış yerde spawn oldum. Bazen böyle hatalar olabiliyor oyunda. Bir daha reset karakter diyeyim. Şimdi şu şekilde. <coughs> Mesela boyutu küçültüp girebiliyorum ben buradan. Şu şekilde bütün şeyleri yükseltmediğimiz için, çünkü spor salonunu direkt yükseltirsek diğer ekipmanları da yükseltmemizi istiyor onun için. En yüksek nasıl olabiliyor diye bakarsanız Twitter hesabı var oyunun yapımcısının. Mesela kodlar da var. Buradan kodu girebiliyorsunuz şu şekilde. Oradan bakabilirsiniz en yüksek hangi seviye olduğunu falan. Twitter hesabı üzerinden. YouTube kanalı yok. Twitter hesabı var ama adamın. Bulk Brogan diye bir yapımcısı var oyunun. Bulk Brogan yaptı. Şimdi şu şekilde. Mesela bazen en iyi spor salonu falan yazabiliyor burada. Şu şekilde oluyor. Mesela bir tane helikopter spamladım şuraya. Mesela E ile üste gittiğimizde en iyi spor salonu yazıyor burada. Şu şekilde oluyor.
Ama
Spor salonu eğer en gelişmişse sizinkisi, o zaman bu şekilde bir şey yazıyor spor salonlarında. Benimkisi şu anda serverdaki en gelişmişi. Sonra buralara gelirsek, burayı balonlarla üstten bakalım. Başka gösterilecek bir şey yok gibi duruyor evde. Mesela ben reset karakter yapıyorum da, mesela şurada eve gidin, eve git şeyinden de yapabilirsiniz bunu. Boombox var mesela, boombox ama herkeste yok. Bunu almanız gerekiyor. Boombox'ın ne olduğunu bilmeyenler araştırabilirler internetten. Şu şekilde. Mesela spor salonu yükseltince bu sayı artıyor. Ekipman, maksimum ekipman koyma sayısı artıyor. Ben de şu an 66, ben 63'ünü kullanıyorum şu anda. Daha mı düşünüyorum?
bir şey diyeceğim.
Evet, söyle.
Birazcık da ben konuşabilir miyim?
Tamam, olur.
Şey bu oyunu ilk oynayan varsa şey yorumlara şey yazsın. Artı işareti yazsın lütfen. Olur mu?
Tamamdır.
Bir de şey, eğer bu oyuna yeni başladıysanız evet, birazcık hızlı gelişin ama yani o kadar da
Ama sonra çok zorlaşıyor. Çok geliştikten sonra biraz daha seviye gelişmek zorlaşıyor. Ben onu söyleyeyim yani.
hayır hayır, o anlamda demiyorum. Yani şey, mesela şey, yeterli paranız olduğunda mesela diyelim ki bir tane mat aldınız. O matı böyle tıklayarak ikinci level yoga matı yapabiliyorsunuz. Öyle yani.
Aynen, bu arada ben onu gösterdim.
Ona
Şimdi şöyle bir şey var. Burada mesela start var. Buradan koşabiliyorsunuz falan. Ama burada gerçek bir yarış yok yani. Şakasını yapmışlar bunu. İşte iki birincilik şeyleri falan var. Ben kendim mesela koyayım şu şekilde birincilik şeyini. Şu şekilde mesela ekran görüntüsü çekebilirsiniz şunu şu şekilde. Başka söyleyecek bir şey var mı bu oyunda? Sen söyle.
Söyleyeceğim bu oyunla bir tane daha bir şey var. Eğer bir tane gelecekte böyle şey olursanız, ne bileyim böyle bir yerin sahibi olursanız beni çağırmayı unutmayın.
Tamam. Bunu
Kesinlikle raid edeceğim.
da söyledi arkadaşımız. Şimdi şu şekilde bu oyuna geliştirmeler geliyor. Mücevher Store'u çok uzun zamandır geliştirilmedi ama geliştirilebilir diye düşünüyorum. Daha önce geliştirildi.
Görüyorum seni, görüyorum oradasın.
Şimdi şu şekilde bir şey demek istiyorum.
Şurası.
Bu oyunda ki bu şeyler arkadaşlarınızın avatarı olabilir mesela ya da rastgele birilerinin de avatarı olabilir. Mesela bir de şöyle bunları falan adını siz koyuyorsunuz. Yani nick bunları yani tamamen siz koyamıyorsunuz ama orada birkaç tane isim var. Oradan seçip koyuyorsunuz bunları. O şekilde. Bazen event oluyor oyunda. Mesela yılbaşında bir tane event oldu. Ben ağaç aldım mesela. O şekilde eventler oluyor. Oyun çok uzun. Başka gösterilecek şeyler de olabilir ama ben bu kadar gösteriyorum. Senin ekleyeceğin bir şey var mı başka?
Şey, videoyu burada bitirecek misin? Sadece soru.
Evet, bitirmeyi düşünüyorum.
Tamam. O zaman sana hadi bay bay diyorum çünkü benim de kapatmam lazım. Önemli bir işim çıktı.
Tamam. O zaman videoyu da ben kapatıyorum. Görüşürüz.